Merhabalar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bu videomda tekrardan saçak püskül yapımını çekiyorum. Çekme sebebim tekrar tek tek sırasıyla aşamaları ile çekmek istedim. Bir videoda hepsini yapmak istemedim. Geçenki videomda çok net anlayamamış bazı kişiler yazdı arkadaşlar. Onun için ben de tek tek aşamalı şekilde çekmeyi düşündüm. Daha önceden şöyle zigon sehpa üzerine hazırladım modelimi. Siz de tekrardan görün diye bu şekilde küçük bir parçam artmıştı, değerlendirdim. Burada yapacağım modelim konsol örtüsüne deneyeceğim. 1,5'a 40 santim ölçü, konsol ölçüsü. Tabii her mobilyanın ölçülerine göre de değişiyor ama benim burada kullanacağım ölçülerim bu şekilde. Püskül yapmak için de 18 santimden şurada işaretledim. Kumaşın şuradan şuraya 18 santimden işaretleyip ipini çekiyorum. Bu şekilde 18 santime gelecek kadar ipi söküyorum, ipleri. İstediğiniz her kumaşta da kullanabilirsiniz. Benim burada kullanacağım kumaş Nazen'in kumaş. Nazen'de de olabilir ya Nazen'in. Şimdi unuttum, karıştırdım isimlerini. Nazen'deydi galiba. Arada olur böyle şeyler. Unutkanlıklar. Bir yandan iş yetiştirme, bir yandan video çekimi. Biraz zorlanıyorum. Bu şekilde 18 santime gelene kadar kumaşın iplerini söküyorum. Bakın. Çok kolay. Daha önceki videolarımda söylemiştim, dikiş payını, kıvırma payını kenardan 5 santim, bir kenardan da 5 santim bırakıyorum. Toplam 10 santimden ekliyorum, kesiyorum. Daha önceki videolarımda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.